Bir Müslümanın etrafında kurban keseceği beş kişi, on kişi, yirmi kişi, yüz kişi bulunur. En azından der ki arkadaşlar e, kurban kesecek olanlarınız varsa beni de e, hesaba katın, beni de lütfen buraya dahil edin der. Binaenaleyh eğer böyle bir imkanı yoksa bütün hepimiz bu noktada kendimizi gözden geçirmeliyiz ve tövbe etmeliyiz. Ama ivedilikle ne yapabilirim? O zaman Müslüman insanların kurban kestiği yerlere müracaat eder. Efendim, Müslümanlarla beraber, dini hassasiyeti olan insanlarla beraber, kurban niyetine kurban kesen insanlarla beraber olmaya gayret eder. Ama e, maalesef görüyoruz, bu da bir acı hakikat. Efendim, dinle imanla alakası olmayan koca koca marketler. Bu marketlerde namaz kılmak istesen mescit yok. Abdest almak istesen ona uygun bir lavabo yok. Tesettürlü insan çalıştırmazlar. Ama kurban olduğunda efendim siz parayı verin, biz size eti ulaştırırız. Peki kime kestireceğim bu kurbanları? Sen tesettürlü insana tahammül edemiyorsun. Çalışanlarının içerisinde namaz kılan insana tahammül edemiyorsun. Kime kestireceğim bu kurbanları? Yine eğer kendi düşüncenden başka insanlarla aynı hayvana, yani dini imanı şüpheli olan kimselerle eğer büyükbaş hayvana ortak olacaksa bir insan, burada da onun kurbanı zedelenmiştir. Çünkü asgari şartı o yedi ortağın yedisinin de Müslüman olmasıdır. Müslüman olduktan sonra da bu Müslümanların et için değil de ibadet maksadıyla efendim akika olur, kurban, e, şükür kurbanı olur, efendim nafile kurban olur, vacip kurban olur. Neyse kurban maksadıyla bu e, büyükbaş hayvana ortak olmalarıdır. Bu yönüyle kardeşlerimizin mutlak surette sorup sormaları, araştırmaları, efendim diğer hissedarların da ya bizzat kendilerinden haberdar olmaları gerekir. Şimdi e, yani bu vekalet de kurban meselesi e, çok önemli bir mesele. Bir insan lalet tayin bir kimseye vekalet veremez. Yani burada bütün mesele o hayvanın kesilmiş olması meselesi değil. O hayvanın dini usullere göre kesilmiş olması gerekir. Onun için din, diyanet hassasiyeti olan müesseselere itimat etmek gerekir. Onlarla beraber e, muhakkak takip ederek hayvanlarımızın kesilişini görerek bu ibadetimizi yapmamız lazım gelir. Yoksa kurban ibadeti bir para ver et al ibadeti değildir. Nitekim kestiğimiz hayvanların ne etleri ne kanları Cenab-ı Allah'a gitmiyor. Bizim takvamız, bizim halisane niyetlerimiz, kulluğumuz Cenab-ı Allah'a arz edebileceğimiz e, meseledir. Bundan dolayı da e, bu meselelerde hassasiyet gösterilmesi gerekir.